Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere hayatımızdan giden birinin tekrar geri gelmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi size sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlem. Bu işlemi yapmamız için aşağıda yazdığımız yerlere isim, doğum tarihi ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Üst kısma sizin, alt kısma da, yani üst kısma sizin, alt kısmına karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan sonra 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen yoluna girecektir. Bu arada ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimize Ercüment Hocam Instagram kanalında, şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırlarsa o kişilere ücretsiz yıldızname bakımı yapabiliriz. Ve bizi takip etmeleri şartında yapıyoruz bakımı. Takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatacağım. Huzur işlemi, huzurunuzu bozan ya da sizi olumsuz hale düşüren şeyleri ortadan kaldıran bir işlemdir. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterir ve tamamıyla sizi düzeltir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem dediğim gibi 20-25 gün içinde tamamen sizi toparlayacaktır. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalında burada yazdığı gibi bana oradan hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Elimizden gelen her şekilde sizlere orada yardımcı oluyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bekliyorum sizleri.